Sizden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyoruz. Bir izleyicimiz hocam demiş, 31 yaşındayım, eşimde sorun yok, hormonlarım temiz çıktı, adetlerim hep düzenli. Ancak sağ yumurtalığımda polikistik over teşhisi konuldu. İlk aşılama başarısız oldu, şimdi ikinci aşılama düşünülüyor. Sizce doğrudan tüp bebek mi yapalım yoksa aşılama mı deneyelim? Şimdi eğer açıklanamayan gruptaysanız, yani düzgün adet görüyorsunuz, gerçekten eşinizde problem yok, tüpleriniz açık ve evliliğiniz de 3-4 sene 5 sene geçtiyse ve bu zaman içerisinde hiç gebe kalamadıysanız, o zaman yumurtanızla sperminizin vücutta buluşmasıyla ilgili bir problem var demektir. Dolayısıyla açıklanamayan grupta eğer evlilik mesela bir yıllık da işte eşim yurt dışında çalışıyor, arada bir geliyor gidiyor, çok sık bir cinsel ilişkimiz yok gibi bir durum varsa o zaman aşılama denenebilir. Ama 3-4 yıldır biz düzgün ilişkiye giriyoruz, her şeyimiz normal, gebe kalmıyoruz. O zaman yumurtayla sperm içeride o ya da bu sebeple buluşamıyor demektir. Sebebi belli olmayan grupta ki bence en önemli gruplardan bir tanesi bu. Çünkü bunlar bir problemleri bulunamadığı için hamile kalabileceklerini zannediyorlar. Asıl bunlarda tüp bebek denemek lazım. Özellikle evlilikleri 4-5 yılı geçtiyse, özellikle kadının yaşı 38 ve üstüne çıktıysa.